İyi akşamlar arkadaşlar. Tekrar Perşembe İzmir yarış tahminini de verelim. 10 koşuluk bir program var. Birinci koşudan itibaren birinci altılı ganyan başlıyor. Ben Furkan Karakurt'un mini Last Princess tek vereceğim arkadaşlar ilk ayakta. Ben yarın bu atın kazanacağını düşünüyorum. Bu at beni bu sefer yanıltmayacak. Çünkü bu atın ben uzun süredir bekliyorum artık. Furkan da bu atı içeri atacağını düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa Furkan Karakurt bu atı içeri atabilir arkadaşlar. Çok cazipti zaten at. Çok büyük bomba pozisyonunda. Bence yarın bu at kendini içeri atmazsa yine bir bomba at vereceğim. 10 numaralı Lady Yağmur. Yarın için ikinci bomba. Yani bunları oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oyun cazibe getirmek istiyorsanız 10 numaralı Lady Yağmur'la 8 numaralı Last Princess. Yalnız Last Princess önde arkadaşlar. İkinci koşu maiden bir yarış var yine 1100 metre çim. 10 numara yine Silent River var arkadaşlar. Silent River var. Birinci atım. İkinci atım 1 numaralı Ağrılı Hanım Çetin Ok'la. Sonra 9 numaralı Serin Dalga, 2 numaralı Ateş Büken, 5 numaralı Bahriye diye sıralanıyor arkadaşlar burası. Üçüncü koşuda işte geçen yarışını tekrarlarsa Mehmet Kaya'nın bindiği, Mehmet Kaya binmişti Güvenan. Üçüncü ayak altı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam programda. Sonra yine benim birinci atım 5 numara Güvenan. Rakibi 4 numaralı Black Partner arkadaşlar. 4 numaralı Black Partner son yarışında geç kaldı. Diş geçiremedi daha doğrusu. Mezzamor da son yarışın favorisiydi. Ben 7 numaraya da 3. at vereceğim. Yani 5, 4, 7 olarak burası oynanabilir arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü ayağı ise buranın ilk yarışın dördüncü ayağı Kapaklı Can diyeceğim ilk önce. Ancak tek vermeyeceğim arkadaşlar Kapaklı Can'ı.
Rakibi 1 numara Has Karaca arkadaşlar. Bu at çok kaliteli. Belki kapaklıcanı avlayabilir. Çift nefesi önde kaçıyor ama 1200'den sonra zaten yok. Onun için de ben ilk önce Has Karaca diyeceğim. Rakip olacak 3 numaraya. 1-3 olarak, 3-1 olarak düşünüyorum burayı. 5. koşuda 6 numaralı İpek Soylu var arkadaşlar. Bunu tek oynayabilirsiniz 6 numaralı İpek Soylu'yu. Oynamak istemezseniz de riskli görürseniz de 10 numaralı Öp Beni var arkadaşlar. Yani belki millet öpebilir. Onun için de ama ilk önce 6 numara İpek Soylu, sonra 10 numaralı Öp Beni Çetin Oklu arkadaşlar. İpek Soylu'nun üstünde Nevzat Avcı var. Evet. Nevzat Avcı var. Gel kızım gel gel. Ne alacaksın? 6. koşuda yani birinci altının son ayağında ise ben enteresan bir at söyleyeceğim yine. 10 numaralı Verbon diyeceğim. 10 numaralı Verbon. Ben bu atı önde tutuyorum arkadaşlar. Sürprizde. Evet, zaten burası biraz karışık. Ancak 10 numaralı Verbon, 8 numaralı Petrocelli son yarıştan silindi diye veriyorum arkadaşlar. 4 numaralı Gold Coast var arkadaşlar. Son yarışını kazandı. 9 numaralı Premium Mover var. Aslında bu at çok kaliteli arkadaşlar ama bilmiyorum yarın bu pistte koşar mı? Aslında kafaya bile atılabilir 9 numara. Yani ilk at olarak da oynanabilir. Sanki bir tık öndeymiş gibi duruyor at. Öyle diyeyim. 9 numarayı aslında 9'u kafaya atalım arkadaşlar burada 5. koşuda. Şöyle yapalım. İlk önce 9 diyelim. Premium Mover. Sonra 10 numaralı Velbon diyelim. Sonra 8 numaralı Petrocelli. 4 numaralı Gold Coast. 14 numaralı Utku'nun kızı diyelim arkadaşlar. Burası 5 at. Oynanabilir burası. Birinci altının son ayıydı bu arkadaşlar. Birinci altıyı bir daha tekrarlayayım. 8 numaralı Last Princess oynamadan oynamayın. Yani oyununuzu kurmayın. Rakip Lady Yağmur arkadaşlar. Gerisini size bırakıyorum oranı. İkinci koşuda ise 10 numara, 1 numara, 9, 2, 5 olarak sıralanıyor burası. Sonraki ayakta ise 5 numara, 4 numara, 7 numara diye sıralanıyor. Bir sonraki ayakta 3 numara kapaklayacağım, 1 numara has garajı olarak sıralanıyor. 5. koşu 6 numara tek atılabilir arkadaşlar. Atmazsanız 10 numara yazılabilir.
6. koşu ise yani son ayak ise aslında şurada ilk 3, 4, 5 ayakla mücadele edersiniz. Birinci altıya belki bu 9'u tek olarak bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir alternatif olarak söylüyorum. Çünkü bu birinci altı belki paraya gidebilir. Farklı yerlerden bir şeyler getirebilirler. Öyle görünüyor şu anda zaten birinci altılı. Düşün işte kafası 8 veya 10 gelirse altılı dağılır zaten ilk ayaktan. İkinci ayakta bakıyorum favoriler 3-4 at görünüyor. Yanlışlıkla en son verdiğimiz 5 numara gelebilir. Ondan sonra sürpriz olur arkadaşlar. Black Partner Güvenan dedik. Yani 5, 4, 7 dedik buraya. Haska'da kapaklı can dedik. Herkes kapaklanacak bu ata. Haskaraca gelirse oyun farklı bir yere gider. Zaten burada 6 ile 10 da cazip kafadan. Birinden bir de gelse olur. Son ayakta 9 lira yine güzel bir yerlere gider. Son ayak çok favori çıkacağını sanmıyorum ben. Bilmiyorum şimdi yarınki durumu ne olur. AGF'yi bilmiyorum. Milletin ne psikolojide oyun oynayacağını da bilmiyorum. Zaten oyun AGF'ler hep şöyle diyeyim. Psikoloji bültenler kime yönlendirirse AGF o çıkıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bültenler, gazeteler fanatik kime yönlendirirse favorisi o çıkıyor. AGF'si o çıkıyor oyunda. Biz çıkarıyoruz yani AGF'yi. Bilen, bilmeyen oyuncular AGF çıkar, tırmandırır. AGF oyunu iyi olmadı ama milleti yanıltıyor. İlk önce 9 numara dedik. Yıkarsanız 18 4 18 4 14 olarak görünüyor. Şimdi ikinci altıya geçelim arkadaşlar. O da 5. koşudan başlıyor. Dediğimiz gibi 6 numara İpek Soylu ate katılabilir. Rakibi 10 olabilir. İkinci ayakta ise yani ikinci altının ikinci ayağında ise 9 numaralı Premium Mauer tek atılabilir. Rakibi ise 10, 8, 4, 14 olarak görünüyor arkadaşlar. 7. koşuda ise yine 9 numara Pinevlini diyeceğim. Kaplanlı. At geldi 300 gün sonra hiç transit yarış kazandı arkadaşlar. Belki atı iyi de bakmış olabilirler. Belki yarışta kazanabilir yarın. 2'de 2 yapabilir. Zaten bir önceki yarışta kazanmış. Öyle kapanmış oyun. Yarın ise yine aynısını yapabilir. Belki son 3'te 3'te 3 yapmış olacak. Ben önde tutuyorum arkadaşlar. 2 numara Tumbulağım var. Rakip. Sonra 3 numara Biçeroğlu. 3 at yeterli geliyor burası arkadaşlar. Öyle görünüyor. 2, 9, 2, 3 olarak görünüyor burası.
Bir sonraki ayakta ise yani dördüncü ayakta ise 4 numaralı Karahisar'da Tolga Yıldız'da, 1 numaralı Aksakallı Çiçek, Mustafa Çiçek'le 7 numaralı Topango olarak görünüyor arkadaşlar burası da. Çok enteresan bir yarış var. Yani atlar çok iyi değil. Ama şöyle bir sıralama yapabiliriz buraya. 10 numara ile 1 numara burada ayrılmış gibi görünüyor arkadaşlar. Akben yani 1 numaralı Akben'le Tezkire ilk defa koşmasına rağmen burada ayrılmış gibi görünüyor normal şartlarda. Ben buraya at yazmayacağım. 11 olarak değerlendireceğim buraya. Son ayakta yine ben yine tek vereceğim arkadaşlar. Yani çok önde vereceğim bu atı. Landing'i. Landing Bekir Mert Mırık'la yine böyle bir yarışta arkadaşlar bir yarış almıştı. Son ayakta hatırlamıyorum. O gün bununla beraber yani Landing bana altılı buldurmuştu. Tahmin ediyorum 6 numaraydı. Çünkü 6 numara bu Landing'e uğurlu geliyor ama bugün 10 numara. 10 numarayı ben yine de 10 numara olmasına rağmen yine de birinci at vereceğim Landing'i. Mesafe yani karışırsa ortalardan sıyırabilir arkadaşlar. Rakibini ise şey vereceğim arkadaşlar. Madameli 4 numara Madameli. Sonra bu mavi dalga var 5 numara arkadaşlar. Bir de 6 numarayı vereceğim. Yani onun arkası yıkarsanız 4, 5, 6 ile yıkılabilir arkadaşlar. Oyunun özeti bu. İlk ayaktan itibaren komple veriyorum. 10 yarış arkadaşlar. 8-10 oynayabilirsiniz. 1, 10, 9, 2, 5 oynayabilirsiniz. 4, 5, 7 oynayabilirsiniz. 1, 3 oynayabilirsiniz. 6 tek olmazsa onu yazabilirsiniz. Yani 6. koşuda 9 tek olmazsa 10, 8, 4, 14 yazabilirsiniz. 7. koşuda 9, 2, 3 yazabilirsiniz. 8. koşuda 4, 1, 7 yazabilirsiniz. 9. koşuda 10'a 1 yazabilirsiniz. Sonra 10 numaraya tek atabilirsiniz veya 4, 5, 6 yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu totalde ikinci altılı 6'yı tek atabilirsiniz veya 10'u yazabilirsiniz. 9'u tek atabilirsiniz. 10, 9, 10, 10 yazabilirsiniz. 8, 4, 14 yazabilirsiniz. İkinci altının üçüncü ayağı 9, 2, 3 olarak, dördüncü ayağı ise 4, 1, 7 olarak, tabela ayağı 9. koşu 5. ayak 10 numara 1 numara yazabilirsiniz. Son ayak 10 numarayı tek atabilirsiniz. Atmazsanız 4, 5, 6 oynayabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Para ister size bulur arkadaşlar. Bol şanslar. Herkese kolay gelsin. Beni seyretmeye devam edin arkadaşlar. Hayırlısı olur inşallah.